Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Garanti Bankası ile birlikte devam edelim. Garanti Bankası tarafında inceleyip baktığımız zaman genel itibariyle hedeflere ulaştık. Diğer bankalarda tabii ki olduğu gibi Yapı Kredi hedeflerde, Akbank hedeflerde, Garanti hedeflerde, nasıl ki birlikte Nisan ayında dönmeliler hep birlikte diye ifade ettiysek döndüler ve herkes hedefe gitmeli diye anlattık, gittiler. Şimdi geldiler, hedeflerdeler, aşamıyorlar. Herkes bekliyor. Yapı Kredi 33.50'yi, Akbank 69.76 aralığındaki hedefini, Garanti Bankası da hedefine geldi. Üst boyun trend direnci biliyorsunuz ki bizim beklemiş olduğumuz noktaydı. Ulaştı. Kıramıyor. Geri çekildi. Bu kadar basit. Peki bankalar nasıl gidecek? İşte dediğim gibi yani herkeste bir atak görmemiz lazım. Birlikte analiz ettiğimizde biz şu anda bütün herkesin, yani bütün herkesten kastım bankalar yani, bankaların hedeflere gittiğini ama aşamadığını görüyoruz. İşte bunlar hedefleri aştı mı ki garantinin özelinde bu fiyat şurasıdır teknik manada. Görüyor musunuz? Şurasıdır. Yani tabii yazıyorum fiyatı da hemen sizler için. 145 liranın üstünde kapanışlar yapmasıdır. Tamam deriz. Tamam, yani başlıyoruz. Artık hareketler teknik manada gayet güzelleşecek. Farklı bir tarafa doğru ilerliyoruz. 145 üstü kapanışlar var. Artık Garanti Bankası'nda yukarı yönlü bir hareket bekliyoruz anlamı taşırız. 145'e ihtiyacımız var. Bunu ifade ediyoruz. Neden peki? Çünkü 145 bak geldi, çöktü şirket. Tekrar geldi, düştü şirket. Tekrar yükselişler yaşadı ama kıramadı şirket. Yine geldi 145'e kıramadı şirket, çöktü, yerle bir oldu. Öyle ya da böyle. 145 kırılamadı sonuç itibariyle. Doğru mu? O yüzden bunu kırmak lazım. Bak yine geldi. Son bir aya bakın. Yine 145 kırılamadı. İşte anlattığımız fiyatın ne kadar güçlü hem de doğru olduğunun kanıtı bu. Teyit almış olduk. Ne dedik? Garanti dönecek, merak etmeyin. Yüzde fiyatlardan, yani kritik bölge burası. Döndü. Tamam.
Nereye gidecek peki? 140'lara gitti mi? Gitti. Ne dedik peki birlikte? Buraya kadar şimdi. Bak buraya kadar. Hani mesele sevgili dostlar teknik yani. Önemli bir durum yok burada yani. Klasik aynı şeyler. Garanti Bankası hani anlattık ettik meselesi değil, yanlış anlaşılmasın. Yani mantık böyle dönüyor. Bu grafiğe bakan herkes görebilir. Al ver mantığında ilerliyor. Bak az önce anlattığım Akbank grafiğine bak, izleyin yayınını. Çok basit. Yani ben bunu Kardemir için de anlattım 1,5-2 yıldan beri. Al 21'den ver 30'dan. İşte şey yapmayın yani 22'den al 30'dan ver. Yani çok fazla düşünmeyin. Alın karınızı koyun cebinize çıkın. Bu kadar yani, bu hale geldi piyasa yani. Sorun bu. Bu bir sorun. Evet, trade odaklı ilerleyene para koyuyor borsa. Ama onun dışında bekleyeni kaybettiriyor. Bu böyle bak, adam aldı verdi. Aldı verdi. Bak aldı verdi şimdi. Olayı anlatmaya çalışıyorum. O yüzden böyle vurgulamaktayım. 145'i yine bak geldi şimdi. Yine klasik. Beklemeye devam. Neyi? Kırabilecek miyim? Bak 145, 145 aşamıyor. Bizim konumuz bunu aşıp geçmesi. Bu noktanın üstüne atıp atamayacağı olacak. Haberiniz olsun. 15 günden beri hedefi aşamayan, 145 üstüne kapıda yapamayan garantide tek derdimiz Ağustos'a kadar bunları kırıp geçmek üzerine olacak bilginize. Bunları yapamazsak en ufak borsada ters bir rüzgar essin. Biraz borsa geri çekilsin. Önce 135'e, oradan 132'ye, 132 aşağıya mı kırıldı? 126'ya tekrar geri çekilir. Çünkü Garanti Bankası rahat rahat bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.